Sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, yirmi iki yirmi sekiz Mayıs iki bin on yedi haftalık yorumuma hoş geldiniz. yirmi beş Mayıs'ta İkizler Burcu'nda Türkiye saatiyle yirmi iki kırk altı itibariyle gerçekleşecek olan yeni ay, sosyal çevrede faal bir süreç işaret ediyor. Arkadaş ve sosyal ortamlarda yoğun bir trafik yaşamanız mümkün. Zaman zaman kendinizi yorgun hissetseniz de arzularınız bu yönde ilerleyecek. İş hayatınızda uzun süredir üzerinde çalıştığınız işlerde sonuçlar almak sizi sevindirecek. Maddi getiriler yavaş yavaş olsa da gelebilecek. Mücadelenizi biraz daha arttırmanız hem sizi kendinize karşı elimden geldiğini yapıyorum dedirtecek hem de sonuçları olumlu olacak göreceksiniz bilgilerinize. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, aşk hayatınızda devam eden problemler sizi engellemiyor, siz kafanıza koyduğunuzu yapmak, sonuç getirene kadar mücadeleye devam diyorsunuz. Üzülsem de alacağımı alırım, mutlu olmak için elimden geleni yaparım diyorsunuz. Azminiz harika, İstediğiniz bu. Hareketli dönemde hep karşısında, yanında mücadeleye ve hedeflere devam. Süregelen ilişkilerde bu hafta heyecan arayabilir, değişik yerler görebilir, seyahat planları yapabilirsiniz. Yenilik peşinde koşabilirsiniz. Sınırlarınızı dar tutmayın, geleceği yaşayın sevgilerle. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, sağlıkta hızlı yaşamın getirdiği depresyona da çabuk kapılıyorsunuz. Ağlamak, somurtmak, içe kapanmak, konuşmamak istiyorsunuz zaman zaman. Önce bunları yenmek için neler yapmalıyız? Önce beyninize hiçbir şey düşünmemeye on saniyelik bir komut veriniz. Derin nefes alın birkaç defa, sonra ben güzelim, ben iyiyim, ben harikayım, hiçbir olay beni üzemez gibi kısa kelimeler söyledikten sonra tabii inanarak, bu çok önemli. Hemen kendinizi dışarı atın. otuz dakika yürüyün ve lay lay lom bir şarkı mırıldanın veya dinleyin. Dışarı çıkamıyorsanız müzik dinleyin, açın sonuna kadar. Ama rahatsız etmemeyi de unutmayın çevrenizi. Müzik ruh halinize yerinden oynatacak bir ritimde olmalı. Ve en sevdiğiniz birini sonrasında arayın ve konuşun.
Bu yapacağınız işlem sizi rahatlatacak ve daha relax hale getirecektir. Geçmiş olsun. Sevgili Başaklar, yükseleni Başaklar, Başak olanlar. Bu haftalıkta bu kadar demeden önce devam etmekte olan doğum haritası kampanyamızda sürekli süregelen, devam eden işlerinizde kötü gidişat, para kazanamama, el attığınız işlerde kötüye gitme gibi nedenlere ve aşk hayatınızda terk edilme, ayrılma, ihanet, kötü gidişat ve monotonluklar için kendinizin, sevgilinizin, eşinizin, partnerinizin, arkadaşınızın ayrı ayrı doğum haritalarını çıkartabilirsiniz. Bunun için bir aylık elli, altı aylık yüz, on iki aylık iki yüz T L olarak kampanyamız sürmekte. Başvuru adresiniz trendastro bir et gmail nokta com, trendastro bir et gmail nokta com bir rakamla yazılacak. Sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar, Trend Astro'yu sevenler, izleyenler, dinleyenler. Ücretsiz videolarımızda yer alan reklamlar, bize teşekkür etmek isterseniz bu reklamları izlemenizi sonuna kadar diliyoruz ve sevgiyle bekliyoruz. Ayrıca beğeni butonuna basmanız, abone olmanız ve yorumda bulunmanızı da yine ilgiyle bekliyoruz. Katkıda bulunabileceğiniz her konu için bize yazabilirsiniz ve destekte bulunmanızı isteyebileceğiniz konular için de gene bize yazabilirsiniz. trendastro bir et gmail nokta com. Ayrıca Trend Astro'yu izlemek için Facebook, Twitter ve Google Artı'dan da takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, tüm olumsuzluklara karşın hayata sevgiyle sıkı sıkı bağlanın, sarılın. Yaşam enerjiniz sevgi olsun, sevgiyle kalın. Siz sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, hoşça kalın.